Allah. <laughs> Sizden bir dizi hayal etmenizi istiyorum. Haftanın günleri sayılırken perşembe yerine dizinin adı söylenecek. Dizinin yayınlandığı günlerde O ya o kadar da değildir. İstanbul'da aile olmak üzere tüm Türkiye'de sokaklar bomboş olacak. Türkiye'de hatta dünyada bundan 15 sene sonra olacak pek çok şeyi bugünden anlatacak. Dizideki baş karakter dizide öldüğü zaman Türkiye'nin pek çok yerinde cenaze namazları kılınacak, helvalar dağıtılacak ve gazetelere ilanlar verilecek. Hatta bundan sonraki 15 yıllık, 20 yıllık süre zarfında bile her ölüm yıl dönümünde saygıyla anılacak. Bir dizi hayal etmenizi istiyorum. Diziyi milyonlarca insan izleyecek ve sevecek fakat en sevmeyecek. Şevko'dan bahsediyor. Bilmiyorum diyenler bile önemli sahnelerini izlemiş. En önemli repliklerini ise ezbere biliyor olacak. Bu hayal ettiğiniz dizide öyle detaylar olacak ki bu detaylar dizinin yayınlanmasından 20 sene sonra bile daha yeni yeni fark ediliyor olacak. İzlemeyenler ya da bilmeyenler muhtemelen şu anda böyle bir dizi olamaz. Böyle bir şey imkansız diyor. Bu arada bence kesin izleyin ya. Hele ilk ilk kaç bölüm biliyor musun? İlk 64 bölüm müydü? Kesin izleyin bak sonrası beni sarmadı ama ilk 64 bölüm mü? 67 bölüm mü? Gayet sarıyor. Diyorlar, fakat böyle bir dizi Türk televizyonlarında vardı. Bugün bile sokağa çıkıp 10 tane insana... Siz... Baba ilk 97 pardon. İlk 97 bölümü net izi. Ben pusuya kadar izledim. Pusudan sonra saldım. Sizce Türkiye'deki en iyi dizi hangisiydi diye sorsanız 7-8'inin cevabı ortak olacaktır. Bana göre gelmiş geçmiş en iyi Türk dizisi Kurtlar Vadisi. Kurtlar Vadisi senaryosuyla, oyuncu kadrosuyla. Ezel de çok iyi. Ezel de çok iyi ama bence Kurtlar Vadisi sağlam. Yani, müzikleriyle, hatta bugün dahi merak edilen pek çok sırrı ile Türk televizyonlarına damga vurdu. Ben de bugün sizler için Kurtlar Vadisi'nin herkes tarafından bilinmeyen bazı detaylarını topladım ve anlatacağım. Eğer bu video çokça ilgi görürse Kurtlar Vadisi hakkında başka videolarda gelebilir. Bu yüzden aşağıda bulunan butonlardan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Düküverim. Aynı zamanda şu an ekranda çıkan Instagram hesabımı da takip ederseniz çok sevinirim. Hadi şimdi... İçeride tak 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 atak! Mert daya arsızı Bu lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Hem de bizim tarzımızda. Kurtlar Vadisi için oyuncu kadrosu Türkiye'nin en iyilerinden oluşuyor desek herhalde abartmış olmayız. Gerçekten diziyi dizi yapan unsurlardan bir tanesi buydu. Dizideki hemen hemen her karakter çok iyi oyuncular tarafından Aslında canlandırılmış ve her biri ayrı ayrı, ayrı efsane olmuşlar. Aşşak kokuyor. Kadir. Peki Kurtlar Vadisi'ni hiç bilmiyor ya da hiç izlememiş olsanız ve biri gelip size dese ki bir dizi var. Dizideki 100 oyuncudan 95'i Türkiye'deki en iyi oyuncular. Fakat dizinin başrol oyuncusunun ilk oyunculuk tecrübesi. Lütfen doğru cevapların. Böyle bir şeye ihtimal verir misiniz? Evet, Polat Alemdar karakterinden... Ama bence zaten bak, Polat ünlü bir insan olsaydı yani, ünlü biri olsaydı bence o kadar şey olmazdı. Ünlü olmaması daha iyi bence Polat'ın. Ve o karakteri canlandıran Necati Şaşmaz'dan bahsediyorum. Diziyi izleyenlerin bileceği üzere, gerçek hayatta abisi olan Raci Şaşmaz'ın canlandırdığı Ali Candan karakteri, sonrasında bir dizi ameliyat ile Polat Alemdar'a dönüşüyor. Bu rol için ekip o dönem birçok ismi düşündü ve görüştü. Bazı kaynaklar Kenan İmirzalıoğlu'nun o dönem en güçlü aday olduğunu belirtiyor. Oğlum Kenan da olurmuş ha. Belirtiyor. Fakat neden olmadığı konusunda pek çok söylenti var. Bunlardan bir tanesi yine bir Osman sınavı imzası olan ve kısa ha, bir süre önce final canım. yapmış deli yüreğin devam projesi gelme ihtimali olduğu için iptal olduğu. Bir başka söylenti ise Osman Sınav'ın Kenan İmirzalıoğlu yerine yüzüne alışık olunmayan bir insan ile bu yola çıkmak istemesi. Bunlardan hangisi doğru hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Ama Kurtlar Vadisi hayranları bu konuda ikiye bölünmüş durumdalar. Şöyle ki bazı Kurtlar Vadisi hayranları Polat Alemdar rolünü Kenan İmirzalıoğlu oynasaydı Kurtlar Vadisi bugün ne kadar efsane ise en az iki kat daha efsane olurdu diyorlar. Olabilir. Bazıları ise hayır abi öyle değil. Polat Alemdar'ı Polat Alemdar yapan Necati Şaşmaz'ın oyunculuğudur diyor. Peki bu konuda siz hangi taraftasınız? Sizce Polat Alemdar karakterini Necati Şaşmaz yerine Kenan İmirzalıoğlu canlandırsaydı daha mı iyi olurdu? Yok. Biraz zor bu arada yani buna karar vermek de. Bence Polat'ın ünlü olmaması daha iyi gibime geliyor. Yoksa Necati Şaşmaz o rolde gayet iyi mi? Lütfen yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Kurtlar Vadisi hakkında. Gerçi Kenan İmizaloğlu da, Kenan İmizaloğlu ha. Herkes tarafından bilinmeyen bir başka detay ise oldukça komik bir olay. Olayın gelişimini size kısaca şöyle anlatayım. Kurtlar Vadisi'nde kullanılmak üzere silahlar aranıyor. Ve o dönemde dizinin ekibi legal bir şekilde silah yapabilecek pek çok yer ile görüşüyor. Yine bu görüşmeler esnasında Raci Şaşmaz Rize'de bir yerle görüşüyor. Rize'deki yer diyor ki biz istediğiniz silahların tamamını istediğiniz şekilde yapıp size teslim edebiliriz fakat bir isteğimiz var. İstek oldukça komik bir istek. Ekiplerindeki bir insanın Kurtlar Vadisi'nde rol almasını istiyorlar. Kim lan? Raci Şaşmaz başta çok sıcak bakmasa da bu isteği kabul ediyor fakat bir süre geçtikten sonra Rize'deki yer arayıp silahları yapamayacaklarını yapamadıklarını belirtiyorlar. Şimdi buraya kadar bir sıkıntı yok. Bir istek var. Kabul edilmesine rağmen iş iptal olduğu için haliyle istek de boşa düşmüş oluyor değil mi? Öyle değil. Rize'deki ekip silahları yapamamasına rağmen o ekipteki bu oynayacak olan kişi İstanbul'a Raci Şaşmaz'ın yanına geliyor. Raci Şaşmaz ise işi yapamadıkları için dizide oynamayacağını belirtiyor. Fakat o kişi allemedip kullemedip dizide oynamayı başarıyor. Sizce bu kişi kim olabilir? Bir tahmininiz var mı? Şöyle içinizden bir düşünün. Evet söylüyorum bu kişi Kurtlar Vadisi Abidin karakteri ya da gerçekteki adıyla Abidin Yerebakan. Hatta birçoğumuz onu kolpaçı Çin... <laughs> Ciddi mi lan bu? Ya kapansana bu niye kapanmıyor ya? ...odaki karakteriyle de biliyoruz diyebilirim. Bu arada tam olarak bu konuyla alakalı sizlere şöyle bir dipnot da vereyim. Kurtlar Vadisi gerçekten çok dar kadroyla çekilen bir dizi aslında. Evet oğlum benim bildiğim hatta Abdüley'i oynayan abinin adını unuttum. Normalde sette çaycıymış. Bayağı çay dağıtıyormuş, Abdüley diye oynatmışlar sonra. Yani dizide küçük rollerde oynayan bazı insanları farklı bölümlerde farklı karakterlerle de görebiliyoruz. Bakın hatta buna şöyle bir örnek vereyim. Dizideki Abdüley oldukça da büyük bir karakter. Dizinin aslında prodüksiyon çalışanı. Bak. Hatta bizzat röportaj kaynaklı söylüyorum. Normalde Abdüley'in görevi sette oyunculara çay dağıtmak. Fakat sonrasında böyle bir karakter gelecek oluyor senaryoya ve uzaklarda aramıyorlar oyuncuyu. Direkt setten alıp oyuncu yapıyorlar. Evet, gerçekten Kurtlar Vadisi. Bunu ben kılıç kılıç abi oynayan abi vardı ya. Onun duymuştum. Bir insan oyuncu yapabilecek kadar güçlü bir diziydi. Gelelim Kurtlar Vadisi'nin herkes tarafından bilinmeyen bir başka detayına. Türkiye'de belki de ilk defa bir gazeteci Atilli bir olmuş. dizinin Ondaç. senaryo ekibinde yer almıştır. Olayları gerçeğe en yakın şekilde anlatmak ve tahminleri güçlendirmek için senaryo ekibine o dönem gazeteci Soner Yalçın dahil edilmiştir. Ki bu durum belki de Kurtlar Vadisi 15-20 yıl önce bugün olacak şeyleri nereden biliyordu sorusunun da kısmi olarak cevabıdır diyebiliriz. Şimdi gelin isterseniz biraz daha dizinin içine girelim. Yani. Yani iç detaylardan bahsedelim. İlk olarak magazinsel bir detayla başlamak istiyorum. Dizide Elif karakteriyle tanıdığımız Özgün Amal, o tarihlerde yine dizide oynayan Çakır yani Oktay Kaynarcı ile aşk yaşamaktaydı. Bu oldukça gereksiz bir detay olmasına rağmen ilk duyduğumda beni epey şaşırtmıştı. Bu bilgi sizi şaşırttı mı gerçekten bilmiyorum ama Polat Elif aşkını ne kadar benimsemişim herhalde buradan anlayabilirsiniz. Cidden çok şaşırmıştım bunu duyduğumda. Üzücü bir başka detayla devam ediyoruz. Mematiye bir sahnede Polat Alemdar tarafından aşk sorulduğunda istemem, o beni öldürür cevabını vermiştir Eliyorsun ve dizideki adam. ölümü de bizzat kendi düğününde gerçekleşmiştir. Aşk. istemem. O beni öldürür. Evet, yine bir başka detayla devam ediyoruz. Süleyman Çakır'ın ameliyat sahnesinde doktorun çalmasını istediği parça Mozart'ın Requiem isimli eseridir. Bu eser aslında Hristiyanların cenazelerde okuduğu bir ilahidir. Fakat ilginç olan detay bu eserin hikayesi. Mozart bu ilahiye bir beste yapması için teklif alıyor ve kabul edip besteyi yapmaya başlıyor. Fakat besteyi yaptığı dönem ölüm döşeğinde olduğu için beste yarım kalıyor. Mozart tarafından yarım bırakılan bu eseri ise Mozart'ın bir dostu tamamlıyor. Çak ha, Polat Polat'ta Çakır'ı tamamlıyor işte. Kır karakteri de diziye bu şarkıyla veda ediyor. Ve bitmemiş hayalini can dostum dediği Polat tamamlıyor. Bu arada bunu ben duymuştum. Çakır ya. demişken sizlere bir bilgi daha vereyim. Efsane Süleyman Çakır karakterinin Kurtlar Vadisi'nde ağzından çıkan son söz Can Polat olmuştur. Evet gelelim bir başka detaya. Benim de çok sevdiğim ve dizide bence en karizmatik karakterlerden biri olan Lazia, Kurtlar Vadisi dizisi sen, sen benim kardeşimdi boyunca yalnızca <laughs> bir kez sigara yakmıştır. Ve yaktığı o tek sigarada Süleyman Çakır karakteri vurulduktan sonra Aa. hastanedeki sahnesidir. Yine ilginç, yalnızca çok dikkat eden insanların bileceği bir detayla devam ediyoruz. Kurtlar Vadisi'nin baronu Mehmet Karaanlı'nın sağ kolu, sol kolu her şeyi olan kılıç karakteri dizi boyunca sadece siyah gömlek giymiştir. Yine aynı şekilde... Nasıl lan? <laughs> Harbi hiç fark etmedim. ...olan kılıç karakteri dizi boyunca sadece siyah gömlek giymiştir. Yine aynı şekilde kılıç hakkında sizlere bir bilgi daha vermek istiyorum. Bu biraz daha magazinsel bir bilgi. Dizide Safiye'nin kılıca yüzündeki yara izini estetikle sildirebileceği durumunu konuşurken kılıcın burada estetikten en iyi anlayan Ajda Pekkan ona sorarım tarzında bir cümle geçiyor. O zamanlar Ajda Pekkan kılıç karakterini canlandıran Atilla Olgaç'a kötü oyuncu tarzında bir laf etmişti. Ve bu sahnede Atilla Olgaç ona bir gönderme yapmıştır. Allah. Tabii bu, bu sadece bir iddiadır fakat güzel bir iddia, güzel bir detay diyebilirim. Yine dizinin en derin karakterlerinden biri olan Razia ile devam ediyorum. Razia karakterinin Kurtlar Vadisindeki birçok sahnesinde Yasaya Türküsü çalmaktadır. Bunu izleyen herkes bilir. Peki o ah! Lan, ah. yeter artık şu niye çıkıp duruyor ya? Oyasiye Türküsü'nün Razia'nın öleceği bölüme kadar yavaşlatılarak verildiğini biliyor muydunuz? Evet evet bildiğiniz böyle bir detay var. Hatta oyasiye Türküsü Razia'nın öldüğü bölümde en yavaş haliyle çalmıştır. Yine aynı şekilde Lazzia'nın eşi kendisini bir dişçiyle aldattığı için olaydan sonra hiçbir şekilde dişçiye gitmediğini ve dişlerini fırçalamadığını biliyor muydunuz? Lazzia hakkındaki detaylar sizce bitti mi? Tabii ki bitmedi. Adam dişlerine küsmüş amına koyayım. Kurtlar Vadisi'nde Lazia'nın olduğu bölümlerde Lazia daima aşağıdan yukarıya doğru çekilmiştir. Bu aslında bir çekim tekniğidir ve karakteri heybetli, güçlü göstermek için kullanılmaktadır. Fakat Lazia'nın öleceği bölüm yaklaştıkça açı gitgide yüzüne doğru gelmeye başlamış. Hatta öldüğü bölümde karakterin ilk kez keli gözükmüştür. Belki de birçoğunuz şu an vay ve ne detaylar varmış diyorsunuz ama son bir detay daha vereyim. Dostum olmaz, hasmım Aslında yaşamaz diyen Nazlıyan'ın cenazesinde yalnızca ailesi bulunmaktadır. Gelelim Kurtlar Vadisi hakkında herkes tarafından bilinmeyen bir başka detaya. Ben Polat Alemdar, can dostu Süleyman Çakır öldükten sonra Çakır'ın mezarına yalnızca bir kez memati intihardan vazgeçirmek için gitmiştir. Bu konu bu arada oldukça fazla tartışılan bir konudur. Kimileri bu konuyu şöyle yorumluyordu, Çakır karakteri çok fazla sevilen bir karakterdi ve Polat karakterini daha ön plana çıkarmak için, daha güçlü göstermek için Çakır'la alakalı daha fazla sahne yazılmadı diyorlar ki oldukça da mantıklı bir teori. Gelelim bu videoda Kurtlar Vadisi hakkında geldin. sizlere vereceğim son şaşırtıcı detaya. Birçok Kurtlar Vadisi izleyicisine şunu sorsak. Desek ki Süleyman Çakır diziden çıktıktan sonra sizce dizinin reytingleri düşmüş müdür? Hayır. Artmıştır. Düş... mahalle çoğunluk evet düşmüştür sonra toparlamıştır gibi cevaplar verecek. Belki şaşıracaksınız ama tam tersi. Süleyman Çakır diziden çıktıktan sonra Kurtlar Vadisi'nin reytingleri Hemen hemen iki katına çıkmıştır. Yani sanılanın aksine Kurtlar Vadisinden Çakırın çıkması Kurtlar Vadisine zarar vermemiş, tam tersi Kurtlar Vadisinin daha çok duyulmasını, daha çok reklam olmasını sağlamıştır. Hatta bu konuyla alakalı da Osman Sınav sonrasında verdiği bir röportajda o dönem çok eleştirildiğini, fakat reytinglere ve dizinin gelişimine bakıldığı zaman ne kadar doğru bir karar verdiğini söylediğini belirtiyor. Evet video Anladım. bu kadardı. Daha Kurtlar Vadisi hakkında pek çok detay var bu arada arkadaşlar. Eğer video yeteri kadar ilgi görürse belki ikinci bir videoda çekerim. Eğer